asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturmayacağız. Hatta aynı şehirde bile oturmayacağız. Belki bir gün son kez görüşeceğiz. İkimiz de bunun son olduğundan habersiz. Son kez el ele keseceğiz. Belki de son kez söyleyeceğiz birbirimizi sevdiğimizi yine beraber planlar yapıp tutamayacağımız son sözleri vereceğiz birbirimize. Ve elbette yollarımız yine ayrılacak bir gün. Sonra aramıza şehirler gelecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getiremeyecek. Sonra da belki birimiz öleceğiz. Diğerimiz hiç bilmeyecek.